yirmi bir Mart iki bin yirmi beşte, tarihi drama El Turco'nun ilk sezonunun on ikinci bölümü Gain platformunda yayınlanacak ve benim için kişisel olarak bu sadece bir sonraki bölümün tarihi değil, aynı zamanda endişe ve beklentiyle beklediğim bir olay. Bu dizi uzun zamandır sadece büyüleyici bir gösteri olmaktan çıktı, gerçek bir kültürel deneyim, tarihin, duyguların ve karakterlerin iç mücadelesinin güçlü bir dramatik düğüme iç içe geçtiği ince bir zaman yolculuğu haline geldi. İlk bölümlerden itibaren El Turco beni alışılmadık atmosferiyle yakaladı, bu tipik bir tarihi yapım değil, daha ziyade görev, aşk ve özgürlüğün bedeli üzerine derin bir felsefi düşünce, sürükleyici bir olay örgüsü olarak gizlenmiş. on ikinci bölümde bu fikir ön plana çıkıyor ve her yeni bölümün sadece karakterlerde değil, aynı zamanda bir izleyici olarak kendimde de başka bir yön açtığını hissediyorum. Bu sadece bir dizi değil, şüphelerinizi, hayallerinizi, korkularınızı tanıyabileceğiniz duyguların bir aynası. Ana karakter, kendini memleketinden uzakta, Avrupa'nın politik ve kişisel entrikalarının tam ortasında bulan gizemli ve asil bir Türk subayıdır. Her bölümde, kendisini sadece karizmatik bir savaşçı olarak değil, aynı zamanda hissedebilen, şüphe edebilen ve seçebilen bir adam olarak daha da fazla ortaya koymaktadır. Hikayesi bir direniş, onur ve aynı zamanda sevgi hikayesidir. İkinci bölümde, başka bir seçimle karşı karşıyadır ve bana öyle geliyor ki, tüm sezon boyunca ilk kez, iç çatışması dış çatışmadan bile daha güçlüdür.